Geçtiğimiz yıl tam da bu noktada bir ilk yaşanmıştı. Belediye Başkanımız Ahmet Kaya, sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerinden birisi olan kent lokantalarını Trabzon'umuza kazandırdı.
Burayı bilmezdim. Teşekkür ederim lokantasına da kendine. Dışarıdaki lokantalar pahalı, yiyemiyoruz. Buraya geldik, karnımızı doyurduk, çok güzel.
İlk kent lokantamızın kuruluşunun birinci yıl dönümünde mikrofonlarımızı misafirlerimize uzatıyoruz. Çünkü en kıymetlisi onların düşüncesi.
Bu yemeği biz dışarıda herhangi bir lokantada 400-500 liraya yiyecektik. Allah razı olsun. Her kimin burada bir katkısı var ise.
Bir yıl boyunca kent lokantalarımız on binlerce dar gelirli vatandaşımızın, emeklilerimizin ve öğrencilerimizin buluşma noktası oldu.
Canlardan Allah bin kere razı olsun. Karnımız doydu. Dışarıda 70 liraya bir kase çorba. Allah onun gibileri başımıza getirsin.
Günümüz ekonomik koşullarında uygun fiyata, sağlıklı yemeğe kent lokantalarımız sayesinde rahatlıkla ulaşabilen vatandaşlarımız hayır dualarını esirgemedi.
İyi de ki oy vermişiz ona. Yani helal olsun ona oylarımız. Bunun gibi hiç görmedim ya.
Vatandaşa biz de burada gayet güzel hizmet veriyoruz. Çok memnunuz, çok mutluyuz. İnsanlar da memnun.
Memnunuz. Emekli aşk geziyor Türkiye'de.
Kent lokantalarından başka bir yerde böyle bir yemek yok. Yemeğin değeri de çok büyük yani.
Doyuyor abla. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yani 70 liraya süper karnını doyuruyorsun. Allah razı olsun. Daha önce olmalıydı. Partili partisiz herkes memnun. Ona sevgiler gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı başarılı hizmetlerinin devamını diliyorum.